Evet arkadaşlar, mutlak değerli bir eşitlikte iki çözüm yapmamız gerekiyor. Tabii ki mutlak değerimiz pozitif bir sayı eşit olacak. Negatif bir sayıya mutlak değerin eşit olma şansı yoktu. Öyle bir soru sorarlar sonra boş küme diyeceğiz. Bu sorumuzda öncelikle 3x artı 9'u 18'e eşitleyeceğiz. Bir de 3x artı 9'umuzu eksi 18'e eşitleyeceğiz. O zaman bu işlemleri yaparsak 9 sayısı sağ tarafa eksi olarak geçecek. 3'ü de bölersek x değerini 3 olarak bulacağız. Yine aynı şekilde 9 sayısını sağ tarafa eksi olarak atarsak eksi 27 yapacak. 3'e bölersek eksi 9 yapacak. Biz de sorumuzu okuyoruz. Sorumuza bakarsanız sağlayan x reel sayı değerlerinin toplamı nedir diyerek sormuşuz. O zaman doğru sonucumuz 3 ile eksi 9'un toplamı yani eksi 6 olarak hesaplanabilecek. Evet, ilk sorumuzda mutlak değerimiz pozitif bir sayıya eşitti. İkinci sorumuzda ise mutlak değerimiz negatif bir sayı eşit. Bir mutlak değer negatif bir sayıya eşit olamıyordu. En küçük değeri sıfırdı. O yüzden çözüm kümesi bir mutlağın negatif olamayacağından dolayı boş küme eşittir diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda iki mutlak değerin toplamından bahsetmiş. Öncelikle ikinci mutlağımızın içerisinde bakın ortak bir sayı var. İki çarpanı var. Biz onu öncelikle iki çarpanı parantezine bir alalım. Karşımıza ne çıkacağını bir gözlemleyelim. Dikkat edin. Burayı iki parantezine alıyorum. İki parantezine alınca burada x kaldı. 10 sayısından da 5 kaldı. Bir mutlağın içerisindeki bir çarpma ayrı ayrı mutlaklar çarpımı şeklinde yazılabildiği için iki sayısını mutlağın dışarısına alma şansına sahibim. İki sayısını mutlağın dışına aldım. Ve dikkat ederseniz bu iki mutlağımız birbirinin aynısı. O zaman iki tane bu, bir tane de bu, üç tane mutlak x artı 5 yaptı. Ve buradan da mutlak x artı 5'imiz 3 olarak hesaplandı. Artık ilk soruda çözdüğümüz gibi bir mutlakla eşitlikten bahsedeceğiz. Bunun da iki çözümü var demiştik. Bu sayı ya 3'e eşit ya da eksi 3'e eşittir dememiz gerekiyordu. Buradan eksimiz eksi 2. Yine buradan da eksimiz eksi 8 olarak hesaplanabilecek ki çözüm kümemiz eksi 8, eksi 2 sayılarından oluşacak sevgili arkadaşlar.